Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız. Ben Fuat. Bugün sizlere Fransa gündeminden ve dünyanın dört bir yanından önemli gelişmelerden bahsedeceğim. Tarih on dört Nisan iki bin yirmi beş Pazartesi. Haydi başlayalım. Fransa basınında bugün öne çıkan başlıklara baktığımızda Le Monde gazetesinde sağlık çalışanlarının hükümete karşı açtığı bir dava dikkat çekiyor. Habere göre yaklaşık yirmi sağlık çalışanı Fransız bakanları Catherine Vautrin ve Elisabeth Borne'ye karşı hukuki adım atıyor. Çalışma koşullarının ciddi şekilde kötüleşmesi ve buna bağlı intihar vakaları nedeniyle suçlamalar arasında manevi taciz ve istemeden adam öldürme yer alıyor. Bu gelişmenin özellikle kamu hastanelerindeki çalışma şartlarıyla ilgili uzun süredir süregelen tartışmaları yeniden alevlendirdiği belirtiliyor. Bu dava, Fransa'nın sağlık politikalarındaki aksaklıkların ciddi şekilde sorgulanmasına yol açabilir. France yirmi dörtten gelen bir başka habere göre Salle de Chute adı verilen güvenli alkol ve uyuşturucu tüketim merkezlerine dair tartışmalar sürüyor. Médecins du Monde, yani Dünyanın Doktorları adlı sivil toplum örgütü, devletin bu merkezler konusundaki eylemsizliği nedeniyle dava açtı. Bu merkezlerin süresinin iki bin yirmi beş yılı sonunda sona ermesi bekleniyor. Ancak bu merkezlerin kalıcı hale getirilmesi gerektiği konusunda kamuoyunda geniş bir destek var. Öte yandan Marsilya'da benzer bir merkez kurma planının iptal edilmesi de tepkilere neden olmuş durumda. Geçtiğimiz günlerde hayatını kaybeden dünyaca ünlü Peru asıllı yazar Mario Vargas Llosa da Fransa basınında geniş yer buluyor. Le Figaro ve Le Monde gazetelerine göre seksen dokuz yaşında hayata veda eden Nobel ödüllü yazar, edebiyat aracılığıyla toplumsal bilinç uyandırmayı hedeflemişti. Lima'da vefat eden Llosa, özellikle Julia Teyze ve Yazıcı gibi eserleriyle hatırlanıyor. Fransa'daki birçok edebiyat çevresi onu Latin Amerika'nın en önemli yazarlarından biri olarak anıyor. Uluslararası gündeme kısaca değinirsek, Ukrayna'daki savaş yine manşetlerde. Le Figaro, Rusya'nın kuzeydoğu Ukrayna'daki Sumi şehrine yaptığı bir hava saldırısını haberleştirdi. Bu saldırıda otuz dört kişi hayatını kaybetti, yüz on yedi kişi ise yaralandı. Amerika Birleşik Devletleri bu saldırıyı ahlak sınırını aşmak olarak nitelendirerek sert bir şekilde kınadı. Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski'nin eski Amerika Başkanı Donald Trump'ı Ukrayna'ya davet ederek ülkedeki yıkımı bizzat görmesini istediği de haberde yer alıyor. Son olarak Cezayir ile Fransa arasındaki diplomatik gerilimden bahsedelim. Le Figaro'nun haberine göre Cezayir, Fransız Büyükelçiliğindeki on iki kişiyi sınır dışı etti. Bu kişilerin Fransız İçişleri Bakanlığı'na bağlı isimler olduğu belirtiliyor ve Paris yönetiminin bu karara karşı misilleme seçeneklerini değerlendirdiği ifade ediliyor. İki ülke arasındaki ilişkilerin son dönemde artan diplomatik gerginliklerle daha da gerildiği gözlemleniyor. Evet dinleyiciler, bugünkü yayınımızın sonuna geldik. Radyoların en fasonunda Fransa gündemini birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.